Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir Ethernet kablosuna R J kırk beş konnektörü bağlamayı ve Ethernet kablolar arasındaki farkları göstererek Ethernet kablosuna nasıl bir ek yapabiliriz onu göstereceğiz. Şimdi dostlar, elimizde iki çeşit Ethernet kablosu bulunuyor. Bu kablolardan biri Cat beş E, biri de Cat altı. Arasındaki farkları şu an görebiliyorsunuz. Bunun arasında bir ayraç var. Ayrıca bu ayraç havai hatlardan taşımanız durumunda bu kabloyu daha dayanıklı hale gelmesini sağlıyor ve kabloları birbirinden ayırarak parazitlere karşı daha dayanıklı hale geliyor kablo. Eğer bina içerisinde duvardan herhangi bir yerden geçirmeye çalışırsanız kabloyu, bu kabloyu öneriyorum. Cat altı kablo. Cat beş kabloda herhangi bir koruma yok. Sadece dış koruma kılıfı dışında. Ama bunlar da normal ev tipi kullandığımız Cat beş E kablolar. Bunlardan da pek bir sıkıntı yaşamazsınız. Ancak havai hatlarda ve uzun ömürlü kullanım için Cat altı kablonun kullanılması tavsiye edilir. Kabloların Cat beş mi Cat altı mı olduğunu nereden anlayabiliriz? Kabloların üzerinde yazıyor arkadaşlar. Zaten Cat altı kabloyu biraz daha sert olarak anlayabilirsiniz. Şurada da yazar Cat altı kablo diye. Gördüğünüz gibi. Bu da Cat beş E kablo. Hemen göstereyim. Şurada yazar. Kabloyu alırken buradaki isme dikkat etmeniz önemli. Çünkü Cat beş ile Cat beş E kablo arasında pek bir fark yok. Aynı yapıya sahipler. Onun için kablonun üzerindeki isme bakabilirsiniz. Biraz daha yakınlaştırırsak şu Cat altı kabloyu. Gördüğünüz gibi sekiz tane kablosu var. Ortasında da bir tane bu telleri ayırmak için koyulmuş ayraç bulunuyor. Bu ortadaki ayraç kabloyu biraz daha sert hale getiriyor Cat beş kabloya göre. Cat beş biraz daha yumuşak bir kablo arkadaşlar. Daha esnek ve daha iyi hareket ediyor. Şimdi buna bir R J kırk beş konnektörü bağlayacağız. Cat altı kabloya R J kırk beş konnektörü bağlamak biraz daha zor. Bu kabloyu bağlantısı yapmamız için şu ayracı buradan çıkartmamız lazım bağlantı yapacağımız yere kadar. Bu R J kırk beş konnektörünü bağlantısını yapmak için şöyle bir penseye ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu penseyle birlikte altı pin, sekiz pin ve dört pinlik konnektörleri kablolara bağlayabiliyorsunuz. Bizim kullanacağımız nokta şu ortadaki sekiz pinlik nokta. R J kırk beş konnektörüne kabloları yerleştirdikten sonra şuraya konnektörü yerleştirip daha sonra buradan sıkma işlemini yaparak kabloları buraya çakıyorsunuz. Çakma işlemini de şöyle bir göstereyim hemen. Şöyle sıkınca içerisindeki pinleri içeri doğru sıkıştıracak bir mekanizma yukarı doğru kalkıyor ve kabloları oraya sıkıştırıyor. Her pin ayrı ayrı sıkışıyor yani kabloya ve bağlantıyı sağlamış oluyorsunuz. Şimdi örnekle gösterelim. Pensenin şu alt kısımlarında soymak için ve dış kılıfı çıkartmak için bıçakları mevcut. Orayla halledeceğiz arkadaşlar bütün işleri. Şimdi bunun ucu biraz kısa. Şuradan biraz daha fazladan açıp daha sonra ortadaki ayracı sökeceğiz ve bağlantımızı yapacağız.
Evet, buradaki kablomuzu soyduk. Gördüğünüz gibi çiftli olarak bu kablolar ayrılmış. Şuradaki ayrıcı şöyle dışarı çıkartıp kesiyoruz arkadaşlar bunu. Yine şuradaki uç yardımıyla kesebiliriz. Evet, kablonun dış kılıfını da şuradaki yuvayla söktük. Şurada bir yuvamız var. Bu yuvaya yerleştirip üstünde bulunan bıçakla çevirerek kablonun dış kılıfını içerideki damarlara zarar vermeden kestik arkadaşlar. Şimdi gelelim bu kabloların nasıl bağlanması gerektiğine. Bu kabloların bir renk sıralaması var. R J kırk beş konnektörünün şuradaki çeltik kısmı, yani basarak çıkartıp taktığımız şuradaki çeltik kısmı arkaya bakacak şekilde şöyle baktığınızda kablolar şu şekilde sıralanması lazım. Bu baştan, şuradaki baştan bu taraftaki başa göre kablolar turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi olarak sıralanması lazım. Şu an ekranda da görüyorsunuz zaten. Bu sıralama bir dünya standardı arkadaşlar. Yani siz farklı bir sıralama da yapabilirsiniz. Bu sıralamanın aynısını diğer tarafta da, kablonun diğer ucunda da yapmanız gerekiyor. Yalnız şöyle bir durum var. Şimdi atıyorum bir tane Ethernet kablonuz var. Daha önce bir tarafı bağlanmış, diğer tarafı arıza yaptı veya koptu. Onu tekrar bağlayacaksınız. Onu bağlarken diğer uca göre bağlamanız gerekiyor. O da standart olarak az önce verdiğimiz renk sıralamasına göre sıralandığı için kolaylıkla bağlayabiliyorsunuz. Onun için böyle bu renk sıralaması oluşturulmuş. Biz de bu renk sıralamasına uyarak kablolarımızı dizeceğiz. Tekrar gösterelim renk sıralamasını. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi. Şimdi sıralamayı yapalım. Evet, sıralama tamam. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi. Bu şekilde bir sıralama yaptık. Şimdi bunun fazlalığını keseceğiz arkadaşlar. Nasıl keseceğiz? Ne kadar kesmemiz gerekiyor? R J kırk beş konnektörünü alacağız. Dediğimiz gibi buradaki çeltik kısmı arkaya bakacak. Bu şekilde bakacağız. Ve bunu, burası önemli. Şuradaki çeltik, şurada içeride gördüğünüz çeltik kablonun dış koruma kılıfına gelecek şekilde kesmeniz gerekiyor bunu. Yani buradaki çeltik penseyle çaktığımız zaman içeri doğru giriyor. Bu içeri doğru girdiği zaman da buradaki kabloyu sıkıştırarak tutuyor ve daha sağlam olmasını sağlıyor. Eğer bu şekilde boşluk bırakırsanız, böyle şu şekilde olursa bunu şurayı tutmayacak, daha fazla oynayacak kablo. Onun için şu kadarcık bir mesafeyle, şu şekilde bir mesafeyle bırakırsak çok daha sağlıklı bir bağlantı yapmış olacağız. Ayrıca keserken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki uçlar şuraya kadar geleceği için tam hizalı olması lazım buranın. Bir çizgi hattında tamamen hizalı. Biri uzun biri kısa olmaması gerekiyor. Tamamen hizalı bir şekilde kesmelisiniz bu kabloları. Şimdi kesim işlemini yapalım.
Evet, kablolarımızı kestik. R J kırk beş konnektörümüze kabloları yerleştiriyoruz. Bu şekilde kablolarımızı geçiriyoruz ve tam hizalı bir şekilde olduğu zaman kablolar oradaki yuvalara direkt kendileri oturuyor zaten. Evet. Şöyle gösterebilirsem kahverengi kabloyu görüyorsunuz arkadaşlar. Tam şu sınıra kadar geldi. Yani şuradaki pinin hemen altına birazdan penseyle çaktığımızda şuradaki pin içeri doğru girecek ve kahverengi kabloyu orada sıkıştıracak. Bu şekilde bağlantıyı yapmış olacağız. Bazı R J kırk beş konnektörlerinde şunların uçları boş oluyor. Burada da aynı şekilde boş. Yani kablolar çok fazla ileri ittirdiğinizde dışarı çıkıyor. Buraların dışarı çıkmadığını kontrol edin veya emin olun arkadaşlar. Yoksa bağlantı yaptığınızda bir yere bir yuvaya taktığınızda buradaki çıkan kablolar tam yuvaya oturmamasını sağlıyor. Dikkatli olun o konuda. Ve son olarak pensemizi alıyoruz. Şu bölümden şuraya takarak buraya tam olarak oturtturmanız gerekiyor ileriye doğru ve kablomuzu çakacağız. Hemen netleştirelim. Evet, çakıyoruz. Dostlar işlem bu kadar. R J kırk beş konnektörünü çaktık. Az önce bahsettiğim işlem de şuydu. Şuradaki çeltik tamamen burayı sıkıştırdığı için kablo daha sağlam hale geldi. Artık çekseniz de tamamen şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi tamamen sağlam bir şekilde duruyor kablo. Şuradaki fazlalığı kesebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cat altı kablonun bağlantısı bu şekildeydi. Şimdi bir de Cat beş kablonun bağlantısını yapacağız. Daha kolay. Şimdi elimizde bir tane de Cat beş kablo var. Cat beş E kablo daha doğrusu. Bunun bağlantısı buradaki damarlar daha yumuşak olduğu için ve içerisinde bir ayraç olmadığı için daha kolay. Hemen onu da gösterelim. Yine kablomuzun dış kılıfını soymak için buradaki yuvayı kullanıyoruz. Evet, soyum işlemini gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi herhangi bir ayraç yok içerisinde. Şimdi bunu yine aynı az önce bahsettiğimiz renk sıralamasına göre sıralayıp R J kırk beş konnektörünü çakacağız. Evet, renk sıralaması tamam. Bu taraftan tuttuk ve ölçümünü yaptığımız zaman şuralara falan geliyor. Şu kadarcık bir kesme işlemi yapsak yeterli. Yine düz bir şekilde kesiyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi hemen R J kırk beş konnektörüne yerleştiriyoruz kabloları.
Evet, gayet güzel oturdu ve şuradaki çeltik de tam kablo kılıfının üstüne geldi. O da oradan sıkıştıracaktır. Bu şekilde bir kablolama yaptıktan sonra yine pensemizi alıp buraya yerleştiriyoruz. Çıktığını görüyoruz ve pinlerle beraber içeriye çakıyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Gayet sağlam oldu. Bu pense internette uygun fiyatlara satılıyor. Hatta hırdavat dükkanlarında da bulabilirsiniz. Ayrıca bu penseyle beraber yanında bir tane test cihazı da geliyor. Pille çalışan bir test cihazı arkadaşlar. İki tarafı da bağladığınız zaman bütün pinlerde sekiz tane girişte de bağlantı olup olmadığını o test cihazıyla anlayabiliyorsunuz. Ben de öyle bir test cihazı olmadığı için şu an test yapamıyorum. Ayrıca pense ile beraber şöyle bir kablo soyucu da geliyor. Bununla çok işiniz yok. Bu kablo soyucuyla en ince kabloları bile şu şekilde bastırarak şuraya sıkıştırıp çektiğiniz zaman soyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi dostlar, R J kırk beş konnektörü bağlantısı bu şekilde. Şimdi dört tane kabloyla nasıl bağlantı yapabilirsiniz? Aslında şu sarı kabloyu onun için getirdim. Şimdi bu Ethernet kablosu bir modemin içerisinden çıktı. Bu modemin içerisinden çıkan Ethernet kablosunun içinde dikkat ederseniz sadece dört tane kablo var arkadaşlar. sekiz pinlik R J kırk beş konnektörünün içerisinde dört tane kabloyla bir ağ bağlantısı kablosu göndermişler. Diğer ucunda da aynı şekilde dört tane var. Şöyle göstereyim. Bu bir ağ bağlantısı veya internet bağlantısı yapmak için yeterli bir Ethernet kablosu taktiği. Yani içerisine sekiz pin yerine dört tane pinle bir ağ bağlantısı yapabilirsiniz arkadaşlar. Normal evde de kullanabilirsiniz bu dört tane pinli Ethernet kablolarını. Ancak bunun bir şartı var. Renklerin sıralaması ve yerleştirdiğiniz pinlerin numaraları. Yine dediğimiz gibi şu çeltik kısmı arka kısma bakacak şekilde R J kırk beş konnektörüne bakarsanız buradaki pinlerden bir, iki, üç ve altı numaralı pine direkt kabloyla giriş yaparsanız sadece dört adet kabloyla internet bağlantısı ve veri transferi yapabileceğiniz bir Ethernet kablonuz olmuş oluyor. Bu kablonun diğer cat beş kablolarla herhangi bir farkı yok. Sadece ev tipi kullanımlarında. Çünkü bu kabloların diğer damarları veri transferlerinde farklı görevlere sahip. Onun için aslında bize dört tane kablo damarı yetiyor. Telefon kabloları vardır. dört damarlı, içerisinde dört tane kablo vardır. Bu kablolarla ben Ethernet bağlantısı yapabilir miyim? Yapabilirsiniz ama mesafe uzun olursa, atıyorum on metre yirmi metre uzun olursa bağlantıyı sıkıntıya girmiş olur. Yani ağ bağlantısını görürsünüz, kaybolur. Yani o kablolar bu işlem için, veri transferi için pek sağlıklı çalışmayabilir. Onun için normal telefon kablolarında eğer mesafe kısaysa, bir iki metre ise telefon kablolarında bir R J kırk beş konnektörü çakarak ağ bağlantısı sağlayabilme şansınız var.
Bunu denemeniz gerekiyor arkadaşlar. Son olarak da hemen bunun üzerinde göstereyim. Eğer bir tane Ethernet kablonuz var ve diğer bir Ethernet kablonuza bağlantı yapmak istiyorsunuz. Ek nasıl yaparsınız? Zor şartlarda eğer imkanınız yoksa bu kabloları soyarak uçlarını birbirine aynı renklerini birbirine bağlayarak ek yapabilirsiniz. Birincisi, ikincisi de şöyle bir aparat alarak Ethernet kablosu eki yapabilirsiniz. Çok basit bir aparat. sekiz tane pinli. Diğer tarafta da sekiz tane pin var. Tamamen birbirine bağlılar seri olarak. Bunları birbirine bağlayarak Ethernet kablosu bağlantısı yapabilirsiniz. Çok uygun fiyatlı ve normal öyle hani zor durumda kalıp da bantlama yerine bunu kullanırsanız hızınızda veya bağlantınızda herhangi bir problem olmadan ağınızı başka noktalara taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Ethernet kablosu bağlantıları, kablo ekleri ve Ethernet kablosu ile ilgili bilgiler bu şekildeydi dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.